Herkese merhaba arkadaşlar. Biz çocuklarla kahvaltımızı yaptık. Kendimizi doğru dışarı attık. Parka falan gittik. Video çekmeyeceğim diye de kamera almamıştım yanıma ama dedim ki başlatayım. <laughs> Şu an zaten görüntü kalitesinden de anlıyor olabilirsiniz. Telefonla çekiyorum bu kısımları. Evde kamerayla devam ederiz artık. Bir anda video başlatasım geldi. Çocuklarımın bu keyifli anını biraz biraz çekeyim dedim. Gerçi dediğim gibi parktan çıktık, Tedi'ye girdik, bir şeyler aldık. Tedi'ye niye girdik? Parka indik bayağı aşağıya. Yolumuzun üstündeydi. Derinde maydanoz tohumuydu, topraktı falan. Onlara bakacağız. Onu alacaktık, saksı falan. Maydanoz yetiştirmek istiyor çünkü kendisi. Ama toprak dışında bir şey yoktu. Ben de dedim bayağı yol geleceğiz.
Saksı zili değil mi?
Toprağı da buradan al. Efendim?
Saksı da vardı orada.
Saksı da vardı. Evet, saksıyı aldık sadece. Toprak da ağır olmasın diye dedik ki zaten bizim evin yakındaki milyoncu da var, oradan alırız. O yüzden almadık ama girince de bir şeyler aldık. İşte Kutay direksiyon aldı kendine. Size çekeyim onu da birazdan. <laughs> Nasıl keyifli. Bizi o götürüyormuş şimdi eve. Şarkı falan açayım mı diyor, bir duymanız lazım yani.
Bunu yerine taktım.
Evet, taktık kemerimizi.
Evet, ben de takayım. Sen de taktın mı şoför bey?
Şoför bey. Taktım. Heh.
Takayım dedi, taktı.
Çok dikkatli araba sürüyorsunuz.
Evet,
<laughs> Derincim, günü nasıl geçiyor bir tanem?
güzel, eğlenceli geçiyor.
Daha güzel günler geçirelim beraber inşallah annem.
İnşallah, amin.
Amin. Ne oğlum? Burada elimi tutar mısın?
Ne?
Derincim sen de gel yanıma, öbür tarafıma.
Bunu da var.
Çocuklarımın keyfini gördünüz. Eve gidince size aldıklarımı gösteririm. Gezmelere, parka doymuyorduk. Gezelim biraz, yolumuzu uzatalım dedik. Yolumuzun üstünde bir park olduğunu daha biliyor Derin. Anne oraya girelim mi dedi. Evet, Kutay bizi oraya götürüyor şimdi direksiyonuyla. Orada da biraz sallanırlar yine. Aslında hani uzun giydirecektim ben, şort değil de ta evden çıkmadan. Hava çok sıcak anne. Zaten doğru dürüst kaymıyoruz, sallanıyoruz. Çünkü böyle kayamıyorlar bacak çıplak olunca biliyorsunuz. Sıcak diye de şort giymek istediler. Dedikleri gibi de gerçekten genelde sallanıyorlar, kaymıyorlar zaten. Geldik. Yalnız iyice güneş çıktı. Of. Şanslarına bakın. Parkta boş.
Sıcak değil mi? Biraz daha sallanın gidelim anneciğim. Eller yüzler yıkandı. Üstümüzü de değiştirdik. Hemen çocuklara alelacele bir şey yaptım. Mücver yaptım arkadaşlar. O kısımları pek çekemedim çünkü çok acıkmışlardı. Daha fazla geç kalmasın diye çekemedim. Ondan sonra beraber dondurma yedik çocuklarla. Şu dondurmadan. Bunlardan aldık, inanın hatırlamıyorum. Golf Royal. Bu galiba şoktandı diye biliyorum. Fena değil. Ben bunu zaten en çok milkshake falan yapacağım zaman kullanırım diye aldım. Şeftali, kavun ve karadut muydu? Emin de değilim. Kapağı nerede bunun? Evet. Karadutlu. Şöyle tekrardan göstereyim ilgisini çekenler olursa. Size aldıklarımızı göstereyim. Şöyle Teddy'den alışveriş yaptık. Bunlar hep dışarıdaydı. Ben tekrardan balkondan tek tek getirmeye uğraşmayayım diye torbaya koydum arkadaşlar. Bebek arabası istediler. Kutay böyle tekerlekli şeyleri seviyor. İçinde bazen bebek gezdiriyor, bazen işte arabalarını gezdiriyor vesaire. O yüzden bunu görünce de istediler. Derin de kullanır, o da kullanır. Benim bile kullanasım var. Ne kadar güzel oyuncaklar çıktı ya. Yani gerçek tüm ne eşya varsa her şeyin oyuncağı çıktı. Ve oyuncak gibi bile durmuyor. Sanki gerçek gibiler. İnsanın da gözü düşmüyor değil yani. Bu yaşta benim bile hepsiyle oynayasım var. O derece yani. Hatta oynuyorum da çoğu zaman. Bir tane böyle saksı aldık. Dediğim gibi Derin maydanoz ekmek istiyordu ama çocuğum kaç yere de sorduk. Asla bulamadık maydanoz. Başka zaman o kadar çok denk geldik ki ama bugün denk gelemedik. Derin de çiçek gördü milyoncudan. Onu aldık. Zaten milyoncudan aldığımı da gösteririm ama bunu Teddy'den aldık saksısını. Şöyle oda kokusu gördüm. Ya ben çok seviyorum oda kokusu kullanmayı ama bayağıdır bu tarz böyle fıs fıslıları falan tercih etmiyordum. Çubuklu kullanıyorum genelde. Zaten normalde de böyle her tarafa sıkan biri değilim. Çünkü iki tane çocuğum var benim. En fazla bir fıs perdeye, bir tane halıya, bu kadar. Yani böyle etrafa böyle havaya sıkmam. Ama çubuklulara taktığımdan beri böyle beğendiğim kokular da varsa o kokuların içerisine birazcık döküyorum. Yine çubuklu koku olarak kullanıyorum. İnanılmaz güzel kokusu vardı. Özellikle şu tropikal olanı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle yine bu sandal ağacı olan da çok ama çok güzel kokuyordu. İkisini de kokladım orada, bayıldım. Yine oje görünce dayanamadık. Derin mor rengini çok seviyor. O yüzden bu tarz ojelerden seçmiş. Biri böyle içinde simi mimi yok. Stick Color Golden Rose'un. Bu da Golden Rose. Bu Gabrini'nin şöyle içinde pulları var bunun.
Görüyorsunuzdur. Bu simli. Oradan bir de Kutay'a direksiyon aldık. Zaten onu da gördünüz videomuzun başında. Teddy'den aldıklarımız bu kadardı dediğim gibi. Sonra milyoncuya toprak ve tohum almaya girdik. Ve görünce bunları da alayım dedim. Bunlar Nihale'ymiş arkadaşlar. Açıp da göstereyim. Yani beyaz gibi de çok az böyle bir sanki mint yeşiliymiş gibi de görünüyor. Işıktan mı kaynaklı emin değilim. Ben bunu Nihale olarak değil ama böyle kahvaltı tabaklarımın altına diye düşündüm. Bir ara biliyorsunuz kağıt suplalardan kullanıyordum. Onlara çok benziyor deseni. Böyle kullanışlı geldi. Bir pakette de 2 tane vardı. 3 paket aldım. 6 tane olsun dedim. Derin tohum olarak da bunu beğendi ama bu saksı bilmiyorum. Kaldırır mı onu bakalım, göreceğiz dediğim gibi. Pek bitki işinden anlamadığım için hangi bitkiye hangi saksı daha iyi olur, geniş mi olur, dar mı olur vesaire bilgim yok arkadaşlar. Ve şöyle toprak aldık. Son olarak şunlar da var arkadaşlar. Böyle çocuklar hafta sonu babalarıyla beraber babaanne büyük babaya gidecekler. Halası Gil de oraya gelecekmiş. Eşimin kız kardeşinin 2 tane kızı var. Onlar için hediye almak istediler. Şöyle hediye aldılar onlara. Büyüdüler de kuzenlerine hediye alıyorlar. Şoktan da birazcık abur cubur aldım arkadaşlar. Bir tane bu Patos'un Ciritos'lu peynir aromalı olanı. Bir de bu Cips Master'ın ben cipslerini çok beğeniyorum. Orada görünce de alayım dedim. Belki bu akşam film izler miyiz, dizi izler miyiz? Bakacağız artık. Terlik aldım çocuklara. Kutaya bunu aldım. Şöyle biliyorsunuzdur artık klasik şu terlikleri. Derin de bunu beğendi. Bir kırmızısı vardı, bir laciverti vardı. Kırmızıyı daha çok beğendi ama numarası yoktu. Gerçi hiçbir terlikte numara yoktu. Tek ayağına olan numara buydu. Ki bence bu terlik de çok güzel. Gayet de hoş duruyor. Çocuklar 2 tane de bundan aldı. Ozmo'nun mini burgerlerinden. Evde çubuk makarna kalmamıştı. Dedim bir tane alayım da dursun. <laughs> Kaşımı da yaracaktım. Kenarı da nasıl keskin. Dolapta bir de tavuk var. Tavuk da aldım göğüs. Onu çıkarmayı unuttum. Bir de sevdim turşulardan şöyle görünce alayım dedim. Şu dilimli biber turşusu Vatan markasının. Evet arkadaşlar, aldıklarımız bu kadardı. Dün bir de eşim şeyi aldı. Onu da çıkarayım da göstereyim. Biliyorsunuz bu Bim'in çıtır müslisini çok ama çok sevdiğimi söylemiştim. Çikolatalı olan ama hani ben çikolatasız halini daha çok sevdim. Bu videomdan sonra da bana çok yazanlar oldu. Eğer kuru meyveleri seviyorsan morlusunu da dene Tuğba diyenler oldu. Ben de çok severim. Kuru incir, kuru üzüm, kuru erik, kuru kayısı çok severim. O yüzden Sizlerin tavsiyeleri üzerine almak istedim bunu. Daha doğrusu Emrah'a söyledim. Bir de sadesi varsa alır mısın dedim de sadece çikolatalısı ve bundan varmış. O yüzden ondan alamamış. Sadesi de var diyenler olmuştu çünkü. Bundan da aldım yani. Bu arada yorumlarım tekrar kapanmış arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Bu durumdan asla ama asla memnun olmadığımı ve çok üzüldüğümü bilmenizi istiyorum ki zaten gerçekten beni bilen, tanıyan, uzun zamandır takip eden herkes biliyordur yani bununla ilgili videolarımı izlemiştir, yorumları benim kapatmadığımı vesaire görmüştür. Yani daha detaylı bununla ilgili konuşmak istemiyorum. YouTube böyle ne yapmaya çalışıyor inanın ben de hiç bilmiyorum. Bilmiyorum, neyse dediğim gibi moralim çok bozuluyor. Böyle modum düşüyor bu konuyu düşündüğüm zaman. O yüzden konuşmak da istemiyorum, düşünmek de istemiyorum. Beni bu süreçte yalnız bırakmayan hepinize de çok ama çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Evet neyse ben bunları yerleştireyim arkadaşlar. Ondan sonra şu arayı boşaltayım. Bu ara dediğim, gerçi hiçbir soran arkadaşlar olmadı. Tuğba ara ne diyen olmadı ama yine de söyleyeyim. Hani antre, hol diyorlar ya bu hemen girişe. Ben genelde ara diyorum, hani odaların arasında kaldığı için artık öyle herhalde, öyle diyorum. Dilim ona alışmış ara. Oradaki işte fazlalıkları falan alacağım. Duvarda çakılı olan çivi vesaire varsa onları penselle falan böyle bir şekilde çıkarmaya çalışacağım. Hani Emrah gelene kadar onları hazır edeyim ki sadece Emrah yemeği yedikten sonra hemen orayı boyamaya başlasın. Arayı boyasın. Yani bugün orası boyanacak. Allah'tan bir şey olmazsa tabii ki işleri vesaire de olmazsa onlar halledilecek. İşte böyle. Aa, şoktan şunları da aldım. Bak şimdi aklıma geldi. Kaktüs aldı Derin. Odasına koymak istiyormuş. Kaktüslerin duruşunu çok seviyor. Orada görünce de bu ikisini seçti. Bir de şöyle bir şey almıştık biz Trendyol'dan. Onu da göstereyim size. İlgisini çeken arkadaşlar olursa diye linkini de bırakırım arkadaşlar. Yani bu arada Trendyol'la falan çalışmıyorum yani arkadaşlar. Parasını verip aldım. Reklam vesaire asla değil. Bu ürünün Trendyol'daki resminde de içinde kaktüsler vardı ve çok şık duruyordu. Derinin de kaktüs istediğini bildiğim için böyle bir şey sipariş ettim. Bilmiyorum bu içine olur mu? Muhtemelen buna toprak koyup da bunu öyle koyacağız altına. Tabii öyle yaparız. Çok şık durur gibi geldi bana. Değil mi? Bakalım işte yavaştan çocukların odalarına aksesuar vesaire de bir şeyler almaya çalışıyoruz. Kraker yemişlerdi de onun poşetini atmaya gelmiş. Şimdi artık kalkabilirim. Göstereceklerimi gösterdim. Antreyi, holü artık boşalttım. Halledebildiğim işleri hallettim. Benim oğlum size direksiyonu gösterecekmiş. Ne diyor oğlum direksiyonda? Ablası pilini bile takmış.
Ne dedi anneciğim?
Sanki utandım ben.
Sanki utandım ben yerim. Tamam. Asla zorlama yok. Ablası da bebeğini yerleştirmiş buna.
Benim arkadaşlar.
<laughs>
Bu şarkı tüm Direksiyon FM dinleyicilerine.
Ben de böyle yine oturdum. Yapacağım pek bir iş yok. Yani etrafta dağınık olunca hani hangi işe nereden başlayasınız? Tam olarak her şey bitmediği için. Ama yapabileceğimi yaptım. Hallettim o arayı. Çekebileceğimi çektim. Şu an benim iflas yani. Emrah gerçekten kızacak neden yapıyorsun diye. Ne yavrum?
Onlar da çek.
Onu da çekeyim tamam. Bu arada fark etmişsinizdir. Halıları kaldırdık. Bayağı işleri yarıladık, hafiflettik arkadaşlar. Bir de dolaplarım gelse ya, benden mutlusu yok gerçekten. Hayırlısı bakalım. İnşallah en kısa zamanda o da gelir. Emrah'ın gelmesine de bir şey kalmadı. Yemeğimizi yeriz, sonra hemen orayı da boyar. Bugün de sadece bu işlerle bitiririz arkadaşlar. Bugün gezmeli tozmalı bir gün oldu. Çocuklarımızı da ihmal etmemeye çalışıyoruz mümkün olduğunca. İş yaparken çoğu zaman bırakıyoruz, onlarla ilgileniyoruz. Sonra işe devam ediyoruz falan. Onlar da sonuçta sıkıldı. Özellikle evde bir düzen olmayınca onlar da bunalıyor. Her yer her yerde olunca. Allah çok şükür ama elimizden geldiğince onları da ihmal etmeyerek işlerimizi bitireceğiz inşallah.
Madem bebek arabası gibi kullanamıyorum, o zaman ben de bunu bebek masası gibi kullanıyorum.
<laughs> Neden arabayı kullanamıyorsun anneciğim?
Çünkü benden küçük.
Evet, çok küçük kalıyor derim. Pek rahat süremiyor ama dediği gibi tam mama sandalyesi oldu ona. Güzel oldu. Kızım torunumu doyururken arkadaşlar ben de dedim ki mutfağa geçeyim, bir yandan yemek hazırlığıma başlayayım dedim. Çubuk makarna almıştım, görmüştünüz zaten, onu haşlıyorum. Canım inanılmaz istedi makarnayı. Yanına da tavuk da aldım dedim. Hani market alışverişimde dolapta göstermeyi unuttum dedim. Bu şekilde doğradım. Bu kendi suyu bu arada, içine su falan eklemedim. Suyunu bu böyle çekecek. Ondan sonra içerisine yağ, baharatlarla falan bir harmanlayacağım. Hafif kızaracaklar. O şekilde yapmayı planladım. Ve yanına da garnitür olsun dedim. Hem çocuklarım akşam yemeğinde de sebze olsun diye şöyle brokoli koydum. Onu haşlıyorum. Menümü hazırladım. Bunlar çocuklarımın tabağı. Şöyle çok sıcaktı çünkü. Bir önden bir koyayım da dedim biraz onların yiyeceği ılıklığa sıcaklığa gelsin. Bu şekilde görünüyor. Yalnız bu menü bir restoranın menüsüne benzedi. Tavuk Dünyası'nın çocuk menüsü sanıyorum. Sadece makarnanın şekli başka.
Aynen. Tavuk Dünyası çocuk menüsü oldu. Tavuklu menüsünden. Bu şekilde menü hazırladım. Emrah da bir 5 dakikaya burada olurmuş. O zaman şimdiden bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik. Mutfağımı toparladım. Bulaşıklarımı yerleştirdim. Bir tek ocağı silmedim. Şimdi aklıma geldi sizle konuşurken. Emrah da holü boyamaya başladı. Zaten pek kirli değildi. Çok olmadı oraya boyayalı ama hani orada bir boyansın dedim elimizde boya varken. Zaten aynı tonda olduğu için bir kat boyasa yeterli. Zaten hemen de kuruyor. Boyadıktan sonra yine sizlere de gösteririm orayı. Arkadaşlar boya bitmek üzere. Eşimin pantolonlarından da gördüğünüz gibi ben de bizim yeni yatak odamızdayım. Bazı çamaşır işleri falan vardı. Onları halledeyim dedim. Kurutmadan çıkardım. Onları katladım. Önceki videolarımın birinde göstermiştim. Yatağın üstünde biliyorsunuz tüm kıyafetlerim. Ben de kirlendikçe hangisi yıkanıyorsa tekrar onları giyiyorum. Tekrar onları giyiyorum. O şekilde yani. O yüzden özellikle bugün üzerimdeki o pembe tişörtü, bu siyah atleti hani çok sıkça görebilirsiniz. Ama tabii ki de yıkanıyor. Hani tabii ki yani. Kutay da kıyafetten bahsetmişken onu da söyleyeyim. Bu üzerindeki o dondurmalı ananaslı atletiyle o beyaz şortu kombinine bayıldı. Neredeyse onlarla yatacak yani. Bazen sabahtan onlara giyiniyor hatta. Bir yere gittiğimiz zaman hemen onları çıkarıyor giyeyim diye. O da onlara takıldı yani. Bunu neden söyledim bilmiyorum ama neyse. Dediğim gibi Emrah'ın işi bitmek üzere. Ben burada işimi bitirdim. Artık içeriye gidip oturacağım. Holün de boyası falan bittikten sonra da sizlere gösteririm artık. Buranın boyası da bitti. Şu şekilde. Bu prizin falan düğmenin değişeceğini söylemiştim. Bu kapının bu kısmı boyanacak. Kapılar da boyanacak tabii ki ama daha sıra onlara gelmedi. Sırayla işte yapıyoruz yavaş yavaş. Bu şekilde. Bu kapılar da boyanacak dediğim gibi yine tekrar söyleyeyim. Çünkü bazen şu kısım boyanacak diyorum. Hani o videonun altına bile keşke şurayı da boyasanız diyenler oluyor. Evet. Bu şekilde şu anda. Hele bir duvar bir kurusun. Bu arada yerleri güzelce yine süpürdüm. Elimle o süpürgelikleri sildim. Burayı da sildim, kuruladım. Burası şu an tertemiz. Buraya yine ayna takılacak, düğmeler falan. Bunlar da hallolsun. Sonra halıları da sereriz. Bu çelik kapının boyanması herhalde çok ortalığı kirletir mi bilmiyorum ama duruma göre toplarız zaten. Evet, şimdilik durum burada böyle. Oranın da boya işi bitti. Aslında orada da bazı değişiklikler, yani çok böyle wow bir değişiklik değil ama ufak tefek Bir değişiklik yapmak istiyoruz ama bakalım.
Hadi ben yiyeyim kafasını.
Yaparsak da zaten videolarda görürsünüz. Çocuklarla biz de Kukuli'yi izliyorduk.
Evet, kokoreç izliyorduk.
Kukuli. Ne izliyorduk?
Kokoreç izliyorduk.
Derin de bir icat peşinde masada. O icadını yapıyor. Bir yandan da o da kulağı Kukuli'de. Böyle vakit geçiriyoruz. Çocuklarla birazdan da meyve getiririm. Ailece bir meyve yeriz. O zaman artık biz videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bir sonraki video günüme kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. İnşallah sıkılmadan severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşça kal.